Şu yığmalardan da falan.
Yani şöyle geleceğim yani, değil mi?
Evet, şu tarafa doğru gitmemiz lazım.
Şuraya kadar değil mi?
Buranın en önemli tarafı yerleşimin 14.000 yıl öncesinden başlayıp çok uzun bir süre kesintisiz bir iskane sahne olması. Yani çok uzun süreli bir yerleşim yeri. Bizim buradaki amacımız bu en erken yerleşimi tespit etmek ve kültürel katmanları bulabilmek. Yani günümüzden 14.000 yıl öncesinde avcı toplayıcı, ilk avcı toplayıcı bir yaşam olduğunu anlıyoruz burada. Fakat bu insanların basit barınaklarda yaşadığını biliyoruz o dönemde. Bunları tespit ettik ki bu geçiş süreci daha önce Batı Anadolu'da hiçbir yerde anlaşılamadı, bilinmiyor, bilinmeyen bir dönem. Biz bu geçiş, erken Holsen döneme geçişi bulmaya çalışıyoruz ayrıyeten. Diğer bir yandan da bu Girmeler yerleşiminin önemi Batı Anadolu'da ilk defa Tarımın başlangıcı diyebileceğimiz bir süreci yansıtması. Buradaki milattan önce 9. bin yıldaki insanların basit kulübelerde yaşadıkları, yuvarlak kulübelerde yaşadıkları ve ilk defa tarımı denedikleri anlaşılıyor. Yine avcı toplayıcılar fakat ilk defa tarımı deniyorlar. Bu süreç de önemli bir süreç çünkü Batı Anadolu'da ilk defa rastlanıyor bu süreç. Her zaman biz işte doğudan batıya büyük bir göç dalgasının olduğu ve ilk yerleşimlerin burada bu göç dalgasıyla ortaya çıktığı ve milattan önce işte 7000 yıllarında ortaya çıktığı farz ediliyordu. Fakat Girmeler kazısı tamamıyla bu fikri değiştirdi. Yani.